Anladın mı Elementciğim?
Ya Fräulein Lem.
Aferin sana.
Danke.
Uşaklar, saçlarım filizlenmeye başladı. Görüyor musunuz? Bir bakın. <laughs>
Harika İsmail Bey. Uçları gözükmeye başlamış bile.
Element uşağım, sana söylediğim şampuanları Almanya'dan sipariş verdin mi de?
Ya İsmail Bey, ikişer tane verdim hem de.
Aferin uşağım. Tam bir ay sonra 5 çeşit şampuanla yıkanacağım uşağım. Saçlarım böyle var ya, lüle lüle olacak da. <laughs>
İnşallah. Böyle kıvır kıvır.
Ha so.
Hı.
Ya bak biraz kedi gibi oldu ama güzel oldu ya. Daha bir kırmızı ne? Ne yapıyorsun ya?
Sana ne?
Ercüment burada niye geldin ya?
Ya sana da yaranılmıyor ya. Kardeşim telefonunu unutmuş. Ya bu kayısak ya. Onu getirdim sana ya.
Ya, danke Ercüment. Ya mama mesaj atmış zaten.
Bakın bakın, yarın bizim için çok önemli bir gün ha, biliyor musunuz değil mi?
Yani benim için önemli ama senin için önemli mi bilemiyorum.
Ercüment burada, hadi artık git.
Ya sen de ne kadar görgüsüzsün ya. Burada muhabbet ediyoruz. İnsanlar muhabbet ederken bozulmaz.
Ya ha, Tolga Bruder gelecek birazdan ya.
Ya kesin ya, kesin ya. Siz ne kadar büyüttünüz onu gözünüzde ya. Manyak mısınız sen siz ya? Hem bir kere bir şey söyleyeyim mi? Onun kasları var ya, fos ya. Böyle iğne batırıyor, böyle pot diye patlar o ya. <laughs> Ha, neyse, nerede kaldık?
Ben seni dövecektim, orada kalmıştık.
Gel gel.
Ya kardeşim ben sana bu şirkete gelme demedim mi ya?
Ya geliyoruz da bir sor niye geliyorsun ya?
E niye geliyorsun? Ben sana gelme diyorum. Niye geliyorsun ya?
Ya kardeşim telefon unutmuş, getirmeyeyim mi ya?
Ha, telefonunu mu unutmuş? Verdin mi telefonunu?
Verdim.
Ha tamam. Hadi o zaman arkadaşım. Şuradan kenardan kenardan. Hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Ya vallahi yemin ediyorum misafirlikperverlik kalmamış ya. Yemin ediyorum kalmamış.
Ya misafirlik diyor bir de ya.
Çok ayıp. Raus! Yıldız kaydı. Hadi.
Ya Tolga gel böyle, Element üzülüyor sen böyle yapınca.
Ya Element. Vallahi iyi ki senin hatırın var ha. Ya İrem bir sürü şey konuşacaktım seninle. Vallahi sinirden hepsini unuttum ya.
Gel gel canım, ben sana hatırlatırım şimdi onları.
Ya Element nasıl böyle bir kardeşin var senin ya?
Mein Gott.
Üzülme canım sen. Tamam, ne zaman isterseniz. Hoşça kalın. Heh, canım sen bana ne diyecektin? Hatırladın mı?
Aa! Kafamı karıştırdı ya. Sen hatırlıyor musun? Geçen sene benim arkadaşlarım vardı. Şener'le Elif hani evlenmişlerdi.
Hı, hatırlıyorum.
Ha, dün akşam Şener'le konuştuk uzun uzun.
Ya.
Yazıştık telefonda.
İyiler miymiş?
Ya çok iyilermiş ya. Bana baskı yapıp duruyor. Bir an önce evlen evlen diye.
Hı.
Ya Eysi, onlar plaj düğünü yapmıştı. Anlatmıştım ya ben sana. Ben işlerimden dolayı gidememiştim ama herkes bahsediyor. Acayip eğlenmişler. De biraz tuzlu olmuş tabii. Şener ondan da bahsediyor.
Hı. Anlıyorum da bana bunları neden anlatıyorsun Tolga?
Ya hayatım, belki sen de plaj düğününe sıcak bakarsın. Eğer kafana yatarsa ben şimdiden para biriktirmeye başlayacağım. Ondan anlatıyorum.
Anladım. Sen şu dosyaları İsmail Bey'e götürür müsün?
Ya İrem ben sana ciddi bir şey anlatıyorum. Sen bana dosyadan bahsediyorsun ya. Bana cevap verir misin lütfen?
Hayatım ama dosyanın aciliyeti var. İsmail Bey bana mesaj atıp duruyor. Hadi sen dosyaları götür.
Tamam. Ha, dursun dosyalar burada götürürüm. Sen plaj düğününe ne diyorsun? Ondan haber ver.
Dosyaları götür diyorum Tolga. Acil. Adam bekliyor. Hadi lütfen.
Taktın dosyaya ya. Bak yolda aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ya sinirlenme anlatıyorum ama. Ben öyle bir hevesle geldim buraya.
İşimiz var.
Bak senin bana yaptığına bak. Ver dosyayı da götüreceğim tamam. Sen benim annemle tanıştın ya. Hani öyle kaynaştın yemekler memekler falan.
Hı. Evet.
Ben daha sizinkileri hiç tanımadım. Hani bir yemek organizasyonu da sizinkilerle mi yapsak acaba? Bir tanışsak, kaynaşsak, beni de bir tanısalar.
Önce dosyaları götürsen. Nasıl fikir? Hadi kalk. Önce dosyaları götür. Hadi.
Ne var bu dosyalarda? Vallahi merak ettim ya.
Aciliyeti var.
Plaj düğününü bir düşünsene. Of, bak kalabalık böyle. Geliyorum.
Aman geç kalma.
Of! Ya İrem bir gönderdin, adam esir aldı beni ya.
<laughs> Yeni imajı üzerine uzun uzun konuşmuşsunuzdur, ne güzel.
Ay şimdi bana diyor ki daha saçı yok. Hangi berbere gitsem Tolgacığım uzadığı zaman diyor.
<laughs> İsmail Bey sol şeritten hızlıca geliyor, uyarmadı deme.
Vallahi bayağı hızlı geliyor bir yere toslamasa.
İnşallah.
<laughs> Hayatım benim sana çok güzel bir haberim daha var biliyor musun?
Bugün de haber ajansı gibisin maşallah.
Ya ne yapayım? Heyecanlıyım. Sen de hevesimi kırma. Yani seninle bir yola girdik.
Yedi.
Yani uzun ama her anı unutulmaz, anılarla dolu olacak bir yol. Allah'ım çok heyecanlıyım.
Çok tatlı.
<laughs> Heh, bak şimdi. Bekle. Heh. Bak, acaba diyorum bizim seninle oturacağımız ev böyle bahçeli bir ev mi olsa? Bak böyle bir ilan çıktı bugün karşıma. Bak bak ilana bak. Yani biraz bütçemizi aşıyor tabii ama sen beğenirsen ben bunu da hallederim ya. Vallahi çok güzel değil mi?
İsmail Bey başka neler dedi sana?
Ya dedi işte bir şeyler ya. Ya İrem sen beni dinlemiyor musun? Taktın yine İsmail Bey'e.
Dinliyorum tabii ki.
Bak şimdi iki oda var burada tamam mı? Bir de salonu var.
Element!
Bir dakika bak salondan direkt bahçeden havuza gidiyor ya.
Bir dakika, önemli bir şey var.
Fräulein İrem.
Senin bir sorunun vardı, onu çözdün mü sen?
Ha hallettim hallettim ya. Problem yok.
Ha ben gelip bir kontrol edeyim, sen yapamamışsındır.
Ha nein, nein, nein Fräulein İrem ben hallettim. Çok güzel oldu.
Yok, yine de bakmak istiyorum. Bir saniye.
Ya halletmiştir Element ya.
Çok önemli bir sorun var. Edememiştir, gel bakalım.
Bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.